Geldik son sorumuza. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşen aşağıdaki olayların hangisinde Avrupalı devletlerin etkisi olmamıştır e, deniliyor. E şıkkından başlayalım. Yunanların bağımsızlık kazanmasında Avrupalılar direkt etkililer. Restorasyon döneminden sonra Osmanlı'ya çifte standart uyguladılar ve Yunan bağımsızlık hareketini desteklediler. Navarin olayı zaten Yunanların bağımsızlık kazanmasında önemli aşamalardan bir tanesidir. Osmanlı Devleti Osmanlı Devleti donanması bin sekiz yüz yirmi yedi yılında tarihinde üçüncü kez e, yakılmıştır arkadaşlar. Islahat Fermanı'nın yayınlanmasında Avrupalıların etkisi var. Boğazların uluslararası bir sorun hale gelmesinde de Avrupalıların etkisi var. Ancak Sened-i İttifakı'nın imzalanmasında Avrupalıların herhangi bir şekilde etkisi yok. Osmanlı'nın daha çok e, iç dinamikleriyle alakalı bir durumdur arkadaşlar. Testimiz burada bitti. Gelecek testlerde görüşmek üzere.